Kadınlar ne kadar özgürse Türkiye'de o kadar özgür ve güçlü olur. Kadın haklarının korunması ve eşitliğin sağlanması için hem ülkemizde hem de dünyanın birçok ülkesinde gidilecek daha çok yol var. Bugünkü konuklarımız da Bursa'da güçlü bir kadın örgütü olan Koza Kadın Derneği yöneticileri olacak. Kendileriyle ataerkil bir toplumda kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesini konuşacağız. Türkiye ve Bursa gündemini konuştuğumuz Doğrudan Taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugünkü konuklarımız Koza Kadın Derneği'nin değerli yöneticileri Necla Türemen ve Nursel Demir bizlerle olacak. Kendileriyle kadınların görmezden gelinen emeğini ve gücünü ve ataerkil toplumda kadın mücadelesini konuşacağız. Efendim hoş geldiniz, merhabalar, nasılsınız diyerek söze başlayalım.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Bugün birçok konuyu konuşacağız. Hem dünyada hem de Türkiye'nin dört bir yanında artık 8 Mart'a yavaş yavaş yaklaşırken bir takım etkinlikler, anma etkinlikleri düzenleniyor. Bugün hem 8 Mart özelinde hem de kadın dayanışmasının ve mücadelesinin önemini üzerine konuşacağız. Şimdi Koza Kadın Derneği ile başladık. Ben kuruluş hikayesini biliyorum. Çok güzel bir mücadele örneği aslında. Bursa'da da çok güzel bir dernek. İlk olarak Koza Kadın Derneği'nin bir kez daha kuruluş amacını Necla Türemen'den dinlemek istiyorum. Ve Bursa'da yine Osman Gazi Belediyesi'nin de katkılarıyla çok güzel faaliyetler, eğitimler düzenleniyor. Bu eğitimlerin de içeriğini Necla Türemen'den öğreneceğiz. Söz sizde Necla Hanım. Koza Kadın Derneği'nin kuruluş amacını ve hikayesini bir kez daha dinleyelim.
Tekrar merhaba. Koza Kadın Derneği 2012 yılında kadına yönelik şiddet ve kadın istihdamı üzerine kuruldu. Ama 2012 yılından öncemiz var. 2005 yılında Bursa'da bir fabrikada, tekstil fabrikasında 5 tane kadın işçi gece vardiyasında yanarak ölmüştü. Biz de 2006 yılının 8 Mart'ını Bursa Kadın Platformu olarak o zaman bütün Türkiye'deki kadın örgütlerine çağrı yaparak Bursa'ya davet ettik ve o 8 Mart'ı, 2006 8 Mart'ını o kadın işçiler için adadık. Ve o günden sonra da 6 yıl boyunca Bursa'da bir bağımsız kadın derneğine ihtiyaç var dedik dedik ama 6 yıl boyunca da kurmaya bir türlü cesaret edemedik. Çünkü o kadınlar ya sendikada ya partide ya dernekte zaten çalışıyorlardı. Bir dernek daha olursa iş yükümüz artacaktı. Ama kadın cinayetleri artmaya başlayınca dedik ki artık ertelemenin şeyi yok.
Ve bir iki yıl kendimiz için okumalar yaptık. Bir sürü makaleler taradık, kitaplar okuduk ve nihayet Mayıs ayında, 2012 Mayıs ayında derneğimizi kurduk.
Kuruldu.
Şimdi o 2006'daki logoda kullandığımız logoyu da Necla Aslan'dan rica ettik bizim logomuz olabilir mi diye.
Hı hı.
Öyle bir öyküyle Koza Kadın başladı.
Yola çıktı.
Başladığımızda zaten hemen 6 ay sonra bir KEİK var, Kadın Emeği İstihdamı Girişimi.
Hı hı.
Onlar kreş kampanyası yapıyorlardı ve biz dernek olarak Bursa'daki kreş haritasını çıkardık ve tekstil kenti olan Bursa'da sadece 3 tane büyük fabrikada kreş olduğunu, diğer fabrikaların kreş hizmetlerini dışarıdan taşeron aldıklarını öğrendik.
Evet.
Şu anda kaç tane kreş var onu henüz bilmiyorum ama sanıyorum 4 olmuştur.
Çok yetersiz.
Yani çok yetersiz.
O günden bugüne.
İstihdamımız bu. Kurulduğumuzdan bu yana işte Sığınaklar Kurultayı bileşeniyiz. Kadına yönelik şiddet konusunda Türkiye'nin her yerindeki kadınlarla yılda 2 defa bir araya gelerek politikalar üretiyoruz. Sonra o politikaları ilgili bakanlıklara, müdürlüklere, belediyelere gönderiyoruz ve bir yaptırım şeyi oluyor. Bazen, bazen olmuyor, bazen oluyor.
Evet.
İşte dernek olarak da kendimizin kapasitesini yükseltmek, üyelerle dayanışmak amacıyla ve halka kendimizi duyurmak amacıyla da dışarıya yönelik şeyler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Bu genelde her konuda işte bir dağcı kadın da olabiliyor, bir işte aşk da konuşabiliyoruz veya işte kadın yoksunluğu, kadına yönelik şiddet gibi. Bu Osman Gazi Belediyesi ile bu sene çok güzel 6 tane etkinlik yaptık.
Evet, takip ediyoruz.
Ortaklaşa ve katılım da iyi oldu. Gelenler mutlu, katılanlar mutlu bir şekilde ayrıldığımız verimli toplantılar dizisi oldu.
Hı hı. Çok da verimli bir toplantı buluşma
O toplantılarımız devam edecek. Osman Gazi Belediyesi dışında da biz farklı etkinlikler yapıyoruz. Onda yerimiz Nilüfer Dernekler Yerleşkesi'nde odamız var. Haftanın 3-4 günü gündüzleri açığız. Gelmek isteyenler buradan da çağrı yapabiliriz.
Evet, hatırlatmış olalım.
Bazen de atölyeler yapıyoruz dernekte. Mesela en son örgü atölyesi yaptık. Ondan önce mum atölyesi yapmıştık. Sabun atölyesi gibi böyle değişik atölyelerimiz de var.
Evet, devam ediyor. Sadece kadın hakları üzerine değil, çocuk hakları, LGBTİ hakları, kısacası insan haklarına yönelik mücadele eden bir dernek Koza Kadın Derneği. Az önce Necla Türemen'in de ifade ettiği gibi herkese kapılarınız açık. Şimdi 8 Mart'a gelmek istiyorum. 8 Mart tarihsel önemi Önemiyle birlikte değerlendirmek gerekirse aslında işçi hakları hareketine dayanıyor. Amerika'da insanca ve eşitçe çalışma koşulları için mücadele veren 40 bin kadından 129'u maalesef ki yanarak can vermişti. Bugün aslında 8 Mart nedir, nasıl anılmalıdır sorusu üzerine duracağız ve ben sözü artık yavaş yavaş Nursel Demir'e bırakmak istiyorum. 8 Mart nasıl kutlanmalı, nasıl anılmalı daha doğrusu?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle tekrar merhaba.
Merhabalar.
8 Mart aslında sadece bir gün. Oysa kadın mücadelesi çok uzun yıllardır, yüzyıllardır devam eden bir süreç. Hatta daha tarihsel sürece inecek olursak Fransız İhtilali'ne kadar gidebiliriz. Olympe de Gouges, Senato'da erkeklere verilen insan haklarının kadınlara da verilmesi gerektiğini savunduğu için, buna ilişkin bir manifesto hazırladığı için giyotinde kafası vurulmuş bir kadındır. Yani bizim mücadelemiz aslında çok eskilere dayanan bir mücadele ve biz burada bu mücadeleyi hayatta kalmak pahasına veriyoruz. <clears throat> Fakat topluma baktığınızda, feminist harekete baktığınızda, feministlerin genelde erkek düşmanı olarak anıldığı bir spekülatif bir yaklaşım var.
Maalesef öyle bir tanı var, bir algı var.
Böyle bir algı var ve aslında bizim hiç kimseye bir düşmanlığımız yok. Bizim toplumsal cinsiyet eşitliği çalışmalarında ortaya koyduğumuz tutum da bu. Yani düşmanlık olarak tanımladığınız şeyin ne olduğuna bakmak lazım. Ve bu düşmanlığı kimden, ne zaman, nasıl gördüğünüze bakmak lazım. Realde yaşam böyle yürümüyor, sürmüyor çünkü ve 8 Mart bizim için öncelere bir gündü, kapalı alanlarda yaşanıyordu. Daha sonra 20'li 30'lu yıllardan sonra artık sokağa taşmaya başladı ve özellikle Anadolu'dan, Türkiye'den bahsediyorum. Sokağa taştıktan sonraki süreçte de, hatta 90'lı yıllara geldiğimizde de kadınlar artık toplumda ikinci cins olmaktan çıkıp gerçekten birer birey olarak toplumsal, siyasal, hukuksal her alanda, ev içinde veya ev dışında, özel alanda ya da kamusal alanda erkeklerle eşit haklara sahip olması gerektiğini savunan bir hareketin içinde mücadelelerini yükselttiler. Ve biz gerçekten çok fazla mücadele ettik, çok fazla kayıp verdik. Ama bütün bunlarla beraber de çok güzel kazanımlar elde ettik. Bunları görmezden gelmemek lazım. Ve aslında 8 Mart bizim için bir araç. Şunun için bir araç. Her şeyden önce cinsiyetçiliği doğru tanımlamamız gerekiyor.
Mücadeleyi doğru tanımlamamız gerekiyor. Bizim amacımız hiç kimseyi ekarte etmek değil. Kadınların üstün olduğunu filan düşünmüyoruz. Hiç kimsenin birbirinden üstün olmadığını düşünüyoruz. Aslında bizler farklıyız ve farklılıklarımızla bir arada zengin, güzel, mutlu, huzurlu, keyifli bir hayat yaşamak istiyoruz. Her şeyden önemlisi de insan onuruna yakışır bir hayat yaşamak istiyoruz. Bu kadar basit bir cümle ve temeli var mücadelemizin.
Evet, bu konular gerçekten çok önemli. Peki kadınlar mevcut sistemde nasıl mücadele etmeli? Neler öğütlersiniz? Neler anlatmak istersiniz kadınlara?
Bunu bir sac ayağı gibi düşünelim. Hem halkın kendi içerisinde bilincini yükseltebileceği çalışmalar, aynı zamanda yerel yönetimlerin bu konudaki yapacağı çalışmalar ve genel anlamda da, yani şu anda biliyorsunuz 6284 sayılı bir yasamız var bizim ve bu yasanın hayata geçmesi için de yine devlet kademeleri tarafından, siyasi sistemler tarafından da yürütülmesi gereken bir süreç olmalı.
Etkili bir şekilde uygulanmaya geçilme diyorsunuz.
Geçilmeli. Şimdi bu sac ayağını da kısa, orta ve uzun vadeye bölmek gerekiyor. Yani kısa vadede ne yapılmalı, orta ve uzun vadede neler yapılmalı? Böyle bir sistematiğin içerisinde neler yapmamız gerektiğini tartışmak ve bunu hayata geçirmek bizim önümüzdeki o devasa sorunu çözülebilir hale dönüştürecektir diye düşünüyorum.
Evet.
Biz Koza Kadın Derneği olarak da bunu böyle uygulamaya özen gösteriyoruz. Yani bizim kısa vadede yapacaklarımız, orta ve uzun vadede yapacaklarımız var.
Gerek iktidarın, gerek yerel yönetimlerin, gerekse de derneklerin, STK'ların aslında el ele vererek mücadele içerisinde, dayanışma içerisinde olmaları gerekiyor. Peki Necla Türemen, siz nasıl bakıyorsunuz bu olaya, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben de Nursel'in kaldığı yerden devam edeyim. Toplumdaki ataerki yapı sadece ülkemizde değil, bütün dünyada var. O erkek şiddeti, işte erkek hegemonyası, yani maalesef dünyanın her yerinde kadınlar ikinci sınıf vatandaş olarak görünüyor ve biz artık buna cins kırım diyoruz.
Cins kırımı.
Evet, çünkü sürekli kadınlar öldürülüyor. Ve kadınlar en yakınları tarafından öldürülüyor. Kocası, boşanmak sürecinde olan kocaları, ayrılmak sürecinde olan sevgilileri, abileri, babaları tarafından öldürülen bir sürü kadın var. Bir de son zamanlarda intiharlar var. İşte şu kattan düştü, intihar etti. Onları da biz kadın cinayeti olarak değerlendiriyoruz.
Faili meçhul.
Çünkü faili meçhul olarak kalsın istemiyoruz. Çünkü hiçbir kadın kendini o kadar yüksekten, yani niye atsın ki cıvıl cıvıl genç kızlar falan. Yani Söylemek istediğimiz dünyada ve ülkemizde kadın erkek eşitliği olmadan, yani eşitlenmeden huzur yok. Hiç kimseye huzur yok. Yani aileye de huzur yok, devlete de huzur yok, belediyelere de huzur yok.
Evet.
Çünkü her şey ona göre dizayn ediliyor.
Kadınlar özgür olmadığı müddetçe ülkede zaten özgür olamaz. Yine Nursel Demir'e dönmek istiyorum. Özellikle cinsiyetçilik tanımı kavramı ile ilgili sizin de söylemek istedikleriniz var. Bu konuyla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Necla biraz evvel öldürülen kadınlardan ve nasıl öldürüldüklerinden bahsederken ben şunu da söylemek istiyorum. Şüpheli ölüm adı altında bir ölüm var.
Evet.
Yani cinayetlere baktığımızda mesela işte ayda 50 kadın öldürülüyorsa 50 kadının ölümü de şüpheli. Bunların da gerçekten dikkat çekilmesi gerekiyor. Peki buraya nasıl geliyoruz? Yani bu kadar kolay nasıl öldürülüyor bu kadınlar? Cinsiyetçilik tanımına girmek gerekiyor. Cinsiyetçilik aslında şöyle bir şey. Herhangi bir durumu erkek veya kadına biçtiğinizdeki aradaki duygu ve düşünce farkıdır cinsiyetçilik. Somutlaştırayım. Gece 3'te sokakta gördüğünüz bir kadına ya da bir erkeğe hissettiğiniz duygu ve düşünce farkı cinsiyetçiliktir. Bu bir parametredir aslına bakarsanız ve kadınların nasıl ikincileştirildiğine iyi bir tanımdır bu.
Kesinlikle. Hemen burada bir parantez açmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde gerçekten çok acı bir olay yaşandı. Bir şahıs, bir adam sırf ısınmak için bir kadını, daha doğrusu öldürdü. İçeri girip, yani hapise girip parasız bir şekilde yan gelip yatarak tabiri caizse sırf bu haktan, hak mı diyoruz artık nasıl ifade etmek gerekirse, bir kadını yaraladı. Bu kadın ölebilirdi. Aslında ifade ettiğiniz tanıma da sanırım çok uyuyor.
Çok uyuyor. Şöyle mesela erkekler çok öfkelendiklerini, sinirlendiklerini, kızdıklarını, kıskandıklarını söylüyorlar ya ve bu öfkeyi öldürerek ortaya koyuyorlar ya. Yani bu erkekler patronlarına, sokaktaki herhangi bir erkeğe ya da nasıl diyeyim hayatındaki başka bir erkeğe ya da kendinden daha güçlü birisine karşı bu öfkeyi neden öldürerek göstermiyorlar da sadece kadınları ve çocukları öldürüyorlar? Çünkü burada zayıf halka olarak görülen kesim kadınlar ve çocuklar. En kolay istismar edebileceğiniz, öldürebileceğiniz kesim kadınlar ve çocuklar ve onları mülkü olarak gördüğü için, eşyası olarak gördüğü için buna da hakkı olduğunu düşünüyor.
Yes.
Tam da buradan yola çıkıp tanımları doğru koymak gerekiyor. Daha çıplak bir şekilde ortaya koymak gerekiyor bu sorunu.
Ve kelimeleri de süslemeden alabildiğini açıklıkla ifade etmek gerekiyor.
Net bir şekilde.
Evet.
Burada basının da aslında üzerine düşen çok görev var. Biz her fırsatta dile getiriyoruz. O kullanılan dil de aslında baktığımız zaman cinsiyetçi bir dil, cinsiyetçi bir terim oluyor. Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi öfkeli koca ya da kıskançlıktan gözü dönmüş koca gibi tabirler ifade ediliyor.
Çok tehlikeli bunlar, evet.
Halbuki öldürmenin, yaralamanın, bir cana kastetmenin hiçbir sebebi olamaz, değil mi?
Kesinlikle olamaz ve bunun için birlikte yaşadığımız, doğada yaşadığımız bütün canlılar için de geçerli bu. Herkes için geçerli.
Evet.
Sağlıklı, barış içinde güzel, huzurlu bir hayat yaşamak mümkün ve bunun da sevgiyle, barışla, hoşgörüyle yakalanması mümkün.
Evet.
İmkansız değil.
Bir de şu konuya da özellikle değinmek istiyorum. Siz de çünkü zaman zaman bu konu üzerinde çok tartışmalar yapıyorsunuz, paneller düzenleniyor. Toplumda bize empoze edilen bir anlayış oluyor. Örnek veriyorum, kadın programlarında yaşanan olaylar, yine dizilerde ataerkil ifadeler, söylemler, oyunlar. Bu konulara bakışınız nasıl? Sanki böyle alıştırılıyor toplum.
Aslına bakarsanız ataerkil toplum kadını da erkeği de biçimlendirerek yetiştiriyor. Yani diyor ki sen şöyle bir kadın olacaksın, sen şöyle bir erkek olacaksın diyor. Bütün bu şekillendirmelerinde topluma yansıması bu şekilde gerçekleşiyor. Hangi okulu bitirirseniz bitirin, hangi eğitim kurumundan geçerseniz geçin, iliğinize kemiğinize işlemiş bir ataerkil ideoloji var. Bunu fark etmediğinizde ve bu avantajları, mesela toplumun ataerkil ideolojinin bir erkeğe yüklemiş olduğu avantajları vazgeçmeden yaşamaya devam ettiğiniz sürece ne okuduğunuz okulun ne kitabın hiçbirisinin bir önemi yok. Çünkü içselleştirmemişsinizdir onları. Dolayısıyla da toplumun çok büyük bir kesimi kendine ait hissedebileceği bir yaşam dizisini seyretmeyi doğru buluyor. Diğer türlüsü mücadele gerektiriyor. Bakın mesela Koza Kadın Derneği kuruldu ve Koza Kadın Derneği'nin cephesi çok fazla. Çok fazla sayıda kadınla ve erkekle mücadele halinde. Çünkü bu cepheleri ancak mücadele ederseniz geçebiliyorsunuz. Sizi bu savaşa iten ideolojinin kendisi aslına bakarsanız. Bu anlamda da mücadele alanımızı daraltmak istediğimizde ya esir ama güvenli bir hayatı tercih ediyoruz ya da özgür ama güvensiz bir hayatı tercih ediyoruz.
Çok önemli bir konuya dikkat çektiniz. Ben Necla Türemen'e söz hakkı vermek istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Şimdi bir dizi izleyicisi olarak ben de dizileri seçerek izliyorum. Her diziyi izlemiyoruz tabii. Hem eleştirel bakıyoruz.
Eleştirel bakıyorsunuz.
Örneğin işte bir kadının sorununu ele alan bir dizi olunca da onu çok dikkatli izlemeye başlıyoruz. Ama şöyle oluyor diziler.
Önce bir 5-6 bölüm çok güzel gidiyor. Hah diyorum, işte bu dizide kadın sorunu irdelenecek, şey yapacak falan.
Alıştırılıyoruz.
Ama ondan sonra nasıl oluyorsa o dizi tamamen farklı bir yere evriliyor. Farklı konular, işte aşklar giriyor, oyuncular giriyor, çıkıyor. Yani böyle bir karmaşa.
Evet.
Bütün dizilerde bu şeyi gördük yani.
Hedefinden şaşıyor.
Şaşıyor. Dizi adı vermeyeceğim ama yine de birkaç dizide o işte kadın şiddeti, kadına yönelik şiddet, işte o toplumsal cinsiyeti açıklayan hani bir cümle de olsa, bir paragraf da olsa o tür şeyleri duymak da bizleri mutlu ediyor.
Evet.
Yani ama ileride belki daha güzel diziler olacaktır ve topluma faydalı olacaktır.
Evet, umudumuzu koruyoruz. Yavaş yavaş programımızın sonuna gelirken buradan kadınlara, annelere, anne olmayı tercih etmeyen kadınlara, LGBT artılara neler söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesajlar ne olabilir?
Anne şimdi yalnız yaşayan bir kadın olarak <laughs> yalnız yaşayan kadınları, erkekleri aile olarak görmüyorlar ya, bir birey olarak görüyorlar. O da bir yaramız. Belki bunu daha sonra konuşabiliriz. Ben 8 Mart yaklaştığı için 8 Mart'a yönelik bir çağrı yapayım. Her 8 Mart'ta Bursa'da, Bursa Kadın Platformu olarak biz yürüyüş yapıyoruz, alanda oluyoruz. Bu 8 Mart'ta da 19.30'da, 19'da toplanıp 19.30'da Fomara Meydanı'ndan Kent Meydanı'na yürüyeceğiz. Bursa'daki bütün kadınlara, LGBT artıları o meydana bekliyoruz. Güçten kuvvet doğar. Ne kadar çoksak o kadar sesimiz çıkar diyorum. Teşekkür ediyorum yayına davet ettiğiniz için.
Evet.
8 Mart bizim için önemli bir sembol her şeyden önce. Gerçekten çok çok önemli bir gün. Kimisi için kutlama, kimisi için anılma. Birçoğumuz için çok çok önemli bir gün. Adının ne olduğunun da çok önemi yok, biliyor musunuz? Burada bütün dünyanın dikkatini çekmek ve böyle bir günün özelinde konuşmak, bir araya gelmek çok önemli ve güzel bir şey. Öncelikle Nöbetçi Gazete'ye çok teşekkür ediyoruz bizi davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür
Bu anlamda da kadınlara diyoruz ki ataerkil ideolojinin böl parçala yönet sistematiğiyle kadınları içlerinde bölen, parçalayan, onları kategorilere ayıran böyle bir sistematiğin içinde eriyip gitmeden farklılıklarımızla bir araya gelip güçlenmemiz mümkün. Bu imkansız değil. Özellikle kadınları kadınlara kırdıran, birbirine düşman eden, kadınları bir erkek üzerinden tanımlayarak yol almaya çalışan bütün kadınlar dahil olmak üzere herkesi içimize davet ediyoruz. Diyoruz ki kadın kadının kurdudur'u değiştirmek elimizde, Gerçekten yurt olmayı başarmak elimizde. Bunun için de Necla'nın bütün taleplerini, dileklerini gönlümden katılarak herkesi 8 Mart'ta alanlara davet ediyoruz. Bütün kadınları, LGBT artıları, herkesi davet ediyoruz. Bir araya gelerek birçok şeyin üstesinden geldik. Gelmeye devam edeceğiz.
Yine gelir.
Bunun da en güzel göstergesi bugün burada bunları konuşabiliyor olmak.
Evet, kesinlikle çok önemli.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Her zaman bekleriz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Evet değerli izleyenler, bugün Bursa'da çok önemli bir dernek olan Koza Kadın Derneği yöneticilerini ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.